Evet değerli canlar. Öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi bir albüm çalışmasına gireceğim. Allah kısmet ederse. Ben siz değerli canlardan bir bilgi almak istiyorum. Hepiniz az çok beni tanıyorsunuz. Ki benim de sizleri tanıdığım gibi. Sanal alem de olsa ne kadar hepimiz birbirimizi iyi kötü hemen hemen bayağı bir tanıdık. Hatta birçoğunuzla yüz yüze görüştüğümüz de oluyor. Şimdi size danışmak istediğim şey, biliyorsunuz ben hep türküleri dik okuyorum. İşte Si'dir, Do'dur, Do diyezdir, Re'dir. Bazen Mi'ye çıkarım falan dikine. Yani hep bağıra bağıra türkü söylüyorum. Demek istediğim şu, meyanlı türkülerde bazen daha çok dik geldiği için peslerde de sesim boğuluyor. Diklerde de ses rengim belli oluyor. Yani aslında ben ne yapacağımı biliyorum ama yine de sizin kararınıza bırakmak istiyorum. Çünkü albümdeki türkülerimi sesime yakışmaktan çok yani daha oturaklı bir şekilde okumak istiyorum. Söylemek istediğim odur. Yine yanlışım varsa siz de düzeltin. Bir bakın bakayım, bu türküyü sesim olmayan bir ses renginde okuyacağım. Yani pes denecek şekilde okuyacağım. Bir bakın, karar sizin. Bu ses hoşunuza gidecek mi? Ona göre ben de albümdeki çalışmalarımı bu şekilde dile getireceğim. Saygılar, sevgiler canlar. Sunam senden evvel vadem yetersen, başucuma garip diye yaz emi. Yıllar boyu çekme benim ahımı, mezarımı bir ücraya kazemi. Yar beni beni, can beni beni. Yıllar boyu çekme benim ahımı, mezarımı bir ücraya kazemi. Yar beni beni, can beni beni.
Ben öldükten sonra boşan arama, merhem sürme kurtlar düşsün yarama. Bir tek sen gel her bayramdan bayrama, ihmal etme yemin eyle sözümü. Yar beni beni, can beni beni. Bir tek sen gel her bayramdan bayrama, ihmal etme yemin eyle sözümü. Yar beni beni, can beni beni. Ölümü gecinden dilerim gence, üzülme kulduram öldü denince. Bir kefen giydirin inceden ince, yar kuşumu ört yüzüme bezemi. Yar beni beni, can beni beni. Bir kefen giydirin inceden ince, yar kuşumu ört yüzüme bezemi. Yar beni beni, can beni beni. Evet canlar, sizde, karar sizde, yorum sizde.